Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 12 ve 12'nin katları artı 11 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda 2 model üzerinden anlatım yapacağım size. Yani 12 model, ilmek çıkardım, artı 11 yaptım. 2 model yapıyor bu şekilde. İlmeklerimi de 2 sıra kadar haroşa ördüm. Haroşayı da ters ördüm. Anlatım esnasında lastik örmediğim için yaptım bu işlemi. Tabi dilerseniz modelin alt kısmını haroşa lastikle uygulayabilirsiniz. İçinde haroşa var zaten. Şimdi modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alarak 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Burası ara modelimiz. Burası da modeli uygulayacağımız yer. Tekrar 9 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Model bitene kadar bütün ilmekler arka yüzde sadece ters örülecek. Ön yüzden modelimizi kuruyoruz.
Arka sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyoruz. Arka yüzde sıramı ters olarak ördüm. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz olarak ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimin ikisini bakın şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzeltiyorum. Şöyle sola doğru yatırdım ilmeklerimi ve iki ilmeğimi birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Kalan iki düz ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimiz burası oluyor. İpi benden yana aldım. Ara modelim olan 3 ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın 1, 2 ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak iki ilmeğimi birlikte kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Kalan iki düz ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin 3. sırası bu şekildeydi. Modelin 4. sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Şu ajurlarımız da dahil, bakın hepsini ters örüyoruz. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Modelimin 5. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada şimdi bir ilmek düz örüyorum. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimin ikisini soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek iki ilmeğimi birlikte kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Kalan düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm ara modelim için. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördükten sonra sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Sola doğru, pardon sağa doğru yatırmış olduk bu iki ilmeğimizi. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelterek, yani sola doğru çevirerek iki ilmeğimi birlikte kestim, bir ilmeğe düşürdüm.
Devam ediyorum. Kalan ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzden 6. sıramı da tamamladım. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Modelimin 7. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim kaldı. İkisini birlikte düz örüyorum. Şöyle sağa doğru kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. 1 2 3 4 5 ilmek düz olarak ördüm. Bir artırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak iki ilmeğimi birlikte kestim, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeğimin ikisini şöyle soldan girerek sağa doğru kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. 1 2 3 4 5 ilmek düz olarak ördüm. Bir artırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak iki ilmeğimi birlikte kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bakın model kendini göstermeye başladı. Modelimin 8. ve son sırasındayım. Burada da ilmeklerimin hepsini yine ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli bir kez kurmuş olduk. Model hep bu 8 sıranın tekrarından oluşuyor. Yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Çok fazla devam etmeyeceğim ama ikinci modelin birinci sırasını birlikte kuralım ki kafanız karışmasın. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet bakın şu şekilde modelimiz. Dediğim gibi 8 sırada bir model kendini tekrar ediyor. Birinci sıranın tekrarını şöyle birlikte yapalım. Daha sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereceğim size. Eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Hep aynı işlemi yapacağız zaten. Şimdi başta ne yapmıştık? Kenar ilmeğinden sonra 9 ilmek düz örmüştüm. Yine 9 ilmek düz örüyorum. 3 4 5 6 7 8 ve 9.
İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek yine düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. İkinci modelimizin birinci sırasını dediğim gibi kurmuş olduk. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Lastik olarak yine haroşayı tercih ettim burada ben. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi yapım aşaması oldukça kolay ve de hızlı ilerliyor modelimiz. Modelin arka yüzü de bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Dilerseniz bebek battaniyesi yapımında uygulayabilirsiniz. Atkı bere yapımında, çocuk yeleklerinde, süeterlerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.